Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı her yıl olduğu gibi bu yılda Erbain ziyaretçilerine hizmet sunuyor. Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı Başkanı Doktor Turhan Keteni'nin talimatı doğrultusunda Telaferler vakıf tarafından tahsis edilen minibüslerle Erbain etkinliklerine katılmak üzere Kerbela'ya doğru yolcu edildi.
Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı olarak e, hasep talimatıyla Sayın Doktor Turan Ketenen Türkmeneli Vakfı Başkanı, biz Türkmeneli Vakfı bu Muharrem münasebetiyle İmam Hüseyin Erbainiye ziyaret meselesinde beşinci senedir e, biz kafile yoksul aileleri ve yetim kimseleri buradan gönderip Kerbela'ya, aynen Erbainiye'de Erbainiye günü Kerbela'dan Telafer'e döndürürük özlerini. Yani bildiğiniz gibi Türkmeneli Vakfı Muharrem baramicinde biz otobüs meselesi nakılda değildi bizimki. Giden günlerde gördüğünüz Aşura'da bizim mevkibimiz var idi. Aynen Erbainiye'de bu sene e, indi iki otobüsümüz var. İnşallah gelen günlerde e, bundan fazla olur, bundan fazla daha aileleri gönderir.
Yolcular gidiş geliş masraflarını karşılayan Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı'na teşekkür etti.
Allah razı olsun bu tripler yollayanlardan, özün bize iş elenen, bazı fukaradı, bazı yoxudu. Allah Allah'tan istiyor özünü eyladı. Hele benden çok altın eyladı. Fakir hatta idabısın gitmeye, bazısının varıdı, bazısının yoxudu. İnşallah bir gelen yıl hep tatavvur eləsin.
Allah vafıqlasın Vakıf Türkmen elinden, Allah özlərindən razı olsun, Allah özlərini həfz eləsin, rahmet atalarına. Biz xumuz fakir fuqara yox, yoxsul haluq. Biz özlərindən istəyirik bir qeyri yer, bir gələn yer bizə göstər çoxalsın, Allah özlərini həfz eləsin. Yəni fakir fuqara qalıyı, şey eləyi, idənmədi, var adam minənmədi, şey eləmədi, göstərləri çoxalsın bizə.